Siteyi terk edenler oldu. İşte biz de aşağı yukarı saat 4 gibi falan siteden ayrıldık. Yoğun bir duman içerisinde. Aşağı yukarı şöyle bir kilometreye yakın sisin içerisinden geçtik. Yoğun sisin, dumanın daha doğrusu. Ondan sonra tabii açıldı. Öylece gittik. Sonradan bizim A tarafı, biz B tarafındayız. A tarafında bayağı bir makilik, ormanlık demeyelim de ağaçlıklı bir bölüm var. İşte oradan yangın başlamış.
Evlere.
O taraftan geldikten sonra bizim vadiye iniyor. Bu vadiden de rüzgarın etkisiyle bizim B tarafına sirayet ediyor. İşte başta birkaç tane ev olmak üzere. Ondan sonra bitişiğimiz.
Benim de az bir bölüm yanmış. Bizden sonraki işte iki ev daha kullanılamaz hale geldi. 350'ye yakın, tam sayısını bilmiyorum ama
Kaç ev yanmış?
85 kullanılmaz.
80 Hale geliyor.
Belki bir 30-40 tane de bilemiyorum sayısını. Yani ha, kısmen zarar görenler varsa da onlar var.
Kısmen zarar görmüş.
Biz gece 1.30-2'lere kadar SMS'lerle buralardan bilgi aldık ve gece 1.30 sıralarıydı işte 16 B7 16 numara da yananlar arasında deyince insanlar çöküyor tabii.
Yakınınızın evi.
Yakınımız yakın, yan yana oturuyoruz yukarıda zaten. Sabah 6'da erkenden kalktık. Dedik çocuklara siz kalın, biz bir gidelim erkekler bakalım. Biz burada bir kül yığını görmeye geldik açıkçası. Abi baktık bu yanmamış denen şu arkadaki ev komşumuz, bitişik düzenin komşusu. Bu yanmış. Öbürü sağlam. Tepede bir %10, %20 civarında hasar var.